Merhaba, burası BAZ Girişim. BAZ Girişim'de ihracat sohbetlerimize devam etmekteyiz. Ben Sümeyye, bugün konuğumuz Sevilay Sultan Tosyalı. Hoş geldiniz Sevilay Hanım, nasılsınız?
E, hoş bulduk, sağ olun. Sizler nasılsınız?
Bizler de çok iyiyiz. Hoş geldiniz yayınımıza. Öncelikle Sevilay Hanım uzun yıllar Nijerya'da yaşamış. Kendisi oradaki tecrübelerinden bizlere bahsedecek. Kısaca kendinizden bahseder misiniz Sevilay Hanım?
E, tabii ki. E, ben Sevilay Sultan Tosyalı, e, endüstri mühendisiyim. E, aynı zamanda da uluslararası ilişkiler e, lisansım var. E, şu anda yapay zeka mühendisliğinde tezli yüksek lisans yapıyorum. E, konumu da yine Afrika bölgesiyle de e, ilgili olacak şekilde e, tezimi yazıyorum, tez aşamasındayım. E, ben iki bin on beş iki bin yirmi bir yılları arasında altı yıl Nijerya'da yaşadım. E, mobilya, iç dekorasyon e, sektöründe ağırlıklı operasyon müdürlüğü ve danışmanlık yaptım. E, şu anda da e, İstanbul'da, yani İstanbul merkezde yine bir mobilya firmasının e, iş geliştirme dış ticaret müdürlüğünü yapıyorum.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun. İzninizle o halde sorularıma geçiyorum Afrika ile ilgili.
Tabii ki. Hı hı.
Ee, öncelikle Afrika ile ihracat yapmak isteyen firmalarımızın en büyük fırsatları ve zorlukları nelerdir Sevilay Hanım? Kısaca onlardan bahsedebilir miyiz?
Hı hı. E, tabii ki. E, öncelikle Afrika'nın, Afrika olarak düşündüğümüzde aslında bir kıta. E, elli dört ülkeden, hatta Afrika Birliği'ne göre elli beş ülkeden oluşan e, bir kıta. E, buradaki bence en büyük fırsat e, yaklaşık bir nokta dört milyarlık bir nüfusun olması ve bunun yüzde altmışının da genç nüfustan oluşuyor olması. Yani yirmi beş altı, yirmi beş yaş altı dediğimiz. Bu aslında e, bizlere çok büyük bir avantaj sunmakta. E, bir diğeri de e, son yıllarda olan ikili ilişkilerimize de dayanarak Türkiye ve Afrika e, ülkeleriyle e, burada Türk ürünlerine olan e, ve bizlere olan bir güven ve marka algısının olması. Ben bunları avantaj olarak görüyorum. E, dezavantajlarına değiniyor olacaksak da tabii de ilk aklımıza gelen e, burada e, bence bilinmediğinden dolayı bence iş kültür, iş yapış kültürü e, bu belki bir e, zorluk verebilir. Onun dışında bürokratik işlemler, e, lojistik işlemler, banka işlemleri, e, ilk etapta bunları söyleyebiliriz.
Tamamdır. Ee, öncelikle Sevilay Hanım kültürden bahsettiniz, bahsettiniz. O halde kültür sorumuna devam ediyorum izninizle. Ee, sizce Afrika'daki iş kültürü Türk firmalarının alışık olduğu iş yapma biçimlerinden nasıl farklılık gösteriyor?
Tabii ki.
Arasındaki farklılıklar nasıl Türkiye'deki iş kültürüyle Afrika'daki iş kültürü arasındaki?
E, burada e, benim de ilk tecrübe ettiğim Nijerya'daki e, altı yılıma ithafen aslında biz Türkler olarak biraz hızlı sonuç almaya odaklıyız. E, daha pratik düşünüyoruz. İlk bu noktada aslında e, yaşadığımız zorluk biraz burada. E, bir kere sabırlı olmamız gerekiyor. E, bizim zamanımızla Afrika zamanı dediğimiz şeyler aslında biraz farklı olgular.
E, o nedenle biraz daha süreci yaymayı, e, sabırlı olmayı e, söyleyebilirim ve aynı şekilde de e, Afrika'yla bizim bir güven inşa etmemiz gerekiyor. Yani müşterilerimizle baktığımızda, ikili ilişkilerimize baktığımızda aslında bizim bu tarafı güçlü tutmak ve bir güven inşa etmek. Aslında işe buradan başlamamız gerekiyor. E, ikili ilişkileri güzel kurduktan sonra e, bağlı olduğunuz ana sektör başta olmak üzere aslında çok farklı alanlarda da iş fırsatları e, önünüze gelebiliyor. E, bunu söyleyebilirim.
E, iş kültürü yanı sıra bürokratik e, tarafındaki engeller, engeller nasıl peki Sevilay Hanım?
E,
Karşılaşılan firma ihracat tarafından baktığımız zaman
Evet, e, buradaki bürokratik e, süreç aslında bizim alıştığımızdan biraz uzun sürmekte Afrika özelinde. Burada biraz daha yazılı süreçlerin uzun olması, onay süreçlerinin uzun olması e, ve aslında burada da yine ikili ilişkilerin ya da bağlantıların kuvvetli olduğu bir yerel partnerin e, olması ihtiyacını aslında doğurmakta. E, bunu çözmek için bu bir yol. E, çünkü zaman olgusu dediğim gibi e, farklı işlediği için e, süreçlere daha önceden başlamak gerekiyor. Afrika'daki bürokratik işlemlerine, banka işlemlerine e, ya da belki geleceğiz lojistik işlemlerinde. E, bunu ilk söyleyebilirim. E, o nedenle önerim de burada tabii yerel bir partnerle e, süreçlere önceden başlayabilmek ve sabırlı olabilmek.
zamanla işleyecek diyorsunuz, haklısınız.
Evet.
Ee, peki bu süreçleri tamamladıktan sonra firmaların güven, güvene dayalı bir ilişki kurmaları için e, önerebileceğiniz yollar nelerdir?
Hı hı.
Hangi yolları tercih etmeleri gerekiyor?
Ee, Evet. Buradaki güven inşa etmenin en önemli yolu aslında yüz yüze temas. Ee, burada da özellikle Afrika'da iş geliştirmek e, gibi düşüncede olan firmalarda ilk aslında önereceğimiz e, masa başındaki bir araştırmadan sonra, pazara giriş araştırmasından sonra aslında sahaya inmek, e, insanlarla bu ikili diyalogları başlatabilmek ve hızlı, aceleci davranmamak. Ee, özellikle ilk toplantılarda bazen siz iş konularına girmediğiniz durumlar da olabiliyor. Ee, burada ilk tanışmaları daha çok e, kişiyi, ailesini, kültürünü tanımakla aslında bizim e, zaman geçirmemiz gerekiyor. E, daha sonra belki ileriki görüşmelerde ya da çok kısıtlı bir görüşme ise ilk on beş yirmi dakikadan sonra belki konulara daha, iş konularına daha daha yavaş girmek. E, ilk etapta önereceğim şey bu. E, ve e, yine de firmaların kendi e, ürünlerine ve iş yapışlarına göre de aslında ihtiyaçları ne? E, burada bir distribütör ya da yerel bir partner bulmak mı? Ya da direkt orada bir operasyon kurmak mı? Buna göre de stratejiyi belirlemek ve mutlaka pilot bir ülke seçerek sahaya gidip yerinde araştırma yapmak ve ürününe göre, kendi şirketine göre onun uygun olup olmadığını yerinde tespit etmek bence çok önemli pazara giriş stratejisi olarak. Bunu önerebilirim.
Doğru.
Teşekkür ederiz Sevilay Hanım. Aşama aşama gidiyoruz. Bir sonraki aşamada tabii ki kültürü inşa ettik, ülkeleri belirledik.
Hı hı.
E, şimdiki de e, hangi ülke, Afrika ülkelerin için Türk ihracatçıları daha caziptir?
Hı hı.
E, neden o ülkeleri seçmeliler sizce ilk etap olarak?
Evet, e, demin de değindiğim şimdi Afrika e, kıtasında şu an gelişmekte olan bir orta sınıf var ve e, nüfusun yüzde altmışı da yirmi beş yaş altı dedik. E, şimdi bu büyüyen orta sınıfla ve genç nüfusla beraber aslında en dinamik diyebileceğimiz sektörlerin başında inşaat sektörü geliyor. Çünkü e, konut yapılanması şu an gerçekten artmış durumda bölgesel. E, bunun bunun e, takibinde mobilya sektörü yine aynı şekilde ve tekstil. E, bunlar ilk aklımıza gelen ve ilk pazarda da gördüğümüz, okuduğumuz bilgiler. E, bununla beraber şimdi Batı Afrika ve Doğu Afrika özelinde bakacak olursak teknolojik e, alanlarda da gelişmeler var. İlk aklıma gelen sektörler ve güçlü olabileceğimiz Türk firmalarının e, pazarda olduğu, biraz daha tanıdığımız e, bu sektörler. E, bu şekilde söyleyebilirim. Burada da evet, ülke, eğer bölge olarak da bir e, analiz yapıyor olacaksak da e, genelde Türk şirketleri Kuzey ve Batı Afrika'da daha yakın konumda olduğu için biraz daha oralarda güçlüyüz.
Ülke olarak ön-
E, dediğim gibi inşaat sektöründe Libya önde gelmekte. Mobilya sektöründe yine Libya, Batı Afrika'da baktığımızda Senegal, Fil Dişi sahili, Gana, Nijerya. Buralarda daha hacmimiz yüksek ülkeler. Ee, Doğu Afrika'da e, biraz daha Çin ve Hindistan baskısından dolayı ve yüksek gümrük vergilerinden dolayı biraz daha bu alanlarda e, şey kalamıyoruz belki, e, rekabetçi kalamadığımız noktalar oluyor ama oralarda da altyapı işleri alan Türk firmalarımız var. Biraz Orta ve Güney Afrika'da e, hacmimiz daha düşük diyebilirim. Oralarda gelişmekte. E, ve dediğim gibi sahadan aslında doğru bilgilerin gidilip alınması da bu noktada önemli olacak.
Ee, çok teşekkür ederiz Sevilay Hanım. Peki e, sizce Afrika'daki lojistik ve tedarik zincirleri yönetimi ihracatçılar için ne gibi bir zorluklar e, barındırıyor?
Hı hı. Evet, e, öncelikle burada e, işlemlere baktığımızda biraz e, gümrük işlemlerinin e, ve iç nakliye işlemlerinde yaşanılan sıkıntılar var. Dediğim gibi buradaki bürokratik işlemler, e, resmi işlerin yavaşlığından dolayı aslında ilk önerimiz ya da bizim de tecrübe ettiğimiz gibi yerel bir e, acentayla ya da partnerla çalışmak. E, bu sizin hem e, gümrükteki beklemeleri, bekleme sürelerini aşağı çekmek, maliyetleri aşağı çekmek için önemli bir adım. Ve e, Afrika genelinde iç nakliyede e, taşımada bir risk var. E, bu nedenle yine yerel bir güvenilir partnerla e, ya da acent orada kurulu bir şirketle bu işlerin halledilmesini e, daha doğru olacağını düşünüyoruz. E, ilk söyleyeceğim yine bunlar.
Çok teşekkür ediyoruz Sevilay Hanım, değerli görüşleriniz için, vakit ayırdığınız için.
Hı hı.
Genel olarak sorularım bu kadardı. Eklemek istediğiniz bir şey varsa Afrika ile ilgili dinlemekten memnuniyet duyarız.
Evet, e, burada değinebileceğim ilk, e, özellikle e, Afrika'yı bilenler yine bunlara e, katılacaktır söylediklerim ama Afrika kıtasına ilk defa girmek isteyen ya da açılmayı hedefleyen şirketler için belki birkaç bir şey daha ekleyebilirim. Burada Ticaret Bakanlığımızın çok güzel e, teşvikleri var firmalarımıza. Öncelikle bunlarla ilgili bilgi sahibi olmalarını tavsiye ediyorum. E, pazara giriş dedik. Mesela pazara giriş noktasında e, bir teşvik var. Sizin yaptığınız maliyetlerin ulaşım ve konaklama yarısını alabileceğiniz. Ee, yine öncesinde raporlama ihtiyacınız varsa bu noktada da teşvikten yararlanabiliyorsunuz. Onun dışında her yıl düzenlenen fuarlar var. Burada e, her firma e, önce dediğim gibi masa başında bir e, araştırma, pazar araştırması yapması e, ve hedef ülkeler belirlemesi gerekiyor. Bu hedef ülkelerden sonra da bu, bu ülkeleri tanımak gerekiyor. E, bir ülkeyi tanımak için de ilk etapta o çekingenliğin de belki e, geçmesi adına teşviklerden de yararlanarak fuarlara katılması, o ülkenin ilgili büyükelçilikleriyle temas kurulup ticaret müşavirlerinden ön bir raporların alınması e, ve sonrasında da e, bir ajanda oluşturulup e, bir haftalık, on günlük bu ülkelere çıkmak ve sahada yerinde tespit yapmak çok önemli. E, ondan sonrasında da e, operasyonları çok dağıtmadan bir hedef, yani bir pilot ülke seçerek, eğer ki örnek vermek gerekirse Batı Afrika ECOWAS bölgesi on beş ülkeden oluşuyor. Bunun içerisinde ekonomisi büyük, nüfusu büyük Nijerya'yı örnek gösterebiliriz. Ama Nijerya her sektör için belki kolay olmayabilir. Evet, cazip bir ülke ama zorlukları da var. Bu bölgeleri analiz edip hangi bölgeden Doğu mu, Batı mı ya da Kuzey Afrika'ya mı girecek ve hangi ülkeye baz alacak? Bunu seçtikten sonra orada bir operasyon kurup ondan sonra da civar ülkelerde ticaretlerini nasıl geliştirebilirler? Bunları e, biraz aslında bizim uzun vadede e, stratejik planların yapılması önemli bu noktada. Küçük girmek, e, ülkeleri tanımak, sağlam ilerlemek ve uzun vadeli düşünmek e, bizi uzun vadede Afrika kıtasında e, çok daha iyi konumlara getirecektir. E, genel olarak eklemek istediklerim bunlardı.
Çok teşekkür ederiz Sevilay Hanım, değerli görüşleriniz ve vakit ayırdığınız için.
Ben teşekkür
Bugünlük sohbetimiz bu kadar diyelim. Bir sonraki sohbette görüşmek dileğiyle diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Ben de çok teşekkür ederim. İyi günler. Görüşmek üzere.